Evet. 33. sorumuz bir saat sorusu. İzmir'den saat 21.45'te yola çıkan otobüs ertesi gün, dikkat buraya, 08.30'da Adana'ya varıyor. Yolculuk ne kadar sürmüştür? Arkadaşlar çok basitçe hemen yolculuğun başlangıç saatini bitiş saatinden çıkararak sonuca ulaşacağız. 08.30 yolculuğun bitiş saati. 21.45'te yola çıkmıştık. Çıkarmayı yazarken insan bir durup düşünüyor değil mi? Ne oluyor burada diye. Acaba ters mi yazdım? 21.45'ten mi 8.30'u çıkaracaktım? Hayır. Yolculuğun bitiş süresinden başlangıç süresini <clears throat> çıkaracağız. Şimdi yapmamız gereken çok basit bir şey var. Gün değişti arkadaşlar. Şu saatte yola çıktık. Örneğin pazar günü yola çıktık. Ertesi günü yani pazartesi günü gideceğimiz yere ulaştık. Doğru mu? Peki. Bu tip durumlarda hemen çok pratik bir şey yapacağız. Yolculuğun bitiş saatine başlangıç gününden bir gün sonrası olduğu için hemen 24 ekleyerek yazacağız. Yani şu saat bölümünü 8 değil 24 fazlasıyla yani 32 olarak işleme alıyoruz ve doğrudan buradan sonra çıkarmaya geçiyoruz. İşlemi şuraya alayım temiz. 32 saat 30 dakika değil mi? 21.45 çıkaracağız bundan. Dakika bölümünü hemen karşılaştırıyoruz saatleri çıkarmadan önce ve eksilen bölümünde daha küçük olduğu için hemen buradan bir saat bozuyoruz. 90 dakika oldu değil mi burası? 60 dakika getirdik. 90 dakika oldu. 90'dan 45 çıktı. Dakikamızı bulduk arkadaşlar. 45 ve üzerini çizdim. Buraya 31 diye belirtmedim. Daha önceki sorularda da çıkarma yaparken söylemiştim bunu yapmanız yeterli diye. Burayı artık 31 diye ya da şu birler basamağını 1 diye düşünüyoruz. 1'den 1 çıktı 0 ve 3'ten 2 çıktı 1. Arkadaşlar 10 saat 45 dakika sürmüştür yolculuk. Evet. Unutmuyoruz. Gün değiştiğinde yani yolculuğun bitiş saati ertesi güne sarktığı durumlarda hemen ne yapıyoruz? Bitiş saatini artı 24 olarak işleme alıyoruz.
Hemen aynı saat sorusunu arkadaşlar bir de farklı metotla çözelim. Pratik şekilde günlük hayatta saat hesaplamalarını bu şekilde de yapacaksınız çünkü. Şimdi otobüsümüz İzmir'den 21.45'te yola çıkıyordu. Doğru mu? 21.45'te İzmir'den yola çıkıyordu ve ertesi sabah 08.30'da gideceği yere ulaşıyordu. Şimdi iki bölüm halinde <clears throat> inceleyip toplayacağız arkadaşlar ve sonuca ulaşacağız. 21.45'te yola çıkan otobüsümüz öncelikle günün değiştiğinin hemen farkına varacağız ve 00 yani yeni günün başlangıcını hemen şuraya sayı doğrumuz üzerine, çizgimiz üzerine işaretleyelim ve iki bölüm halinde süreleri hesaplayıp toplayalım. 21.45'ten 08.30'a kadar, yani şu çıkarmayı biz çıkandan eksilene ilerleyerek yapacağız. Bu da çıkarmada bir yöntemdir. Sıklıkla da kullanırız. Arkadaşlar çıkıyoruz yola. Takın kemerlerinizi. Saat 21.45'te hareket ettik. Yapacağınız şey önce önünüzdeki tam saate ulaşmak. Önünüzdeki tam saat nedir? 21.45'te yola çıktığınıza göre 22. Ne kadar yol aldık? Hemen şöyle kalem de değiştireyim. Ne kadar yol aldık arkadaşlar henüz? Sadece 15 dakika. Doğru mu? Peki. Saat 22'den 00'a gün sonuna kadar yani. Kaç saat daha yol aldık burada? Duyuyorum şu anda sizi. 2 saat. 2 saat sonra takvimden bir yaprak koptu. Gün değişti. 2 saat 15 dakika yolculuk yaptık ama dikkat, yolculuğumuz bitmedi. Devam ediyor. Henüz gece yarısında yani 00'dayız. Sabaha kadar, iniş saatimize kadar ne kadar daha yolculuk yapacağız? İşte cevabı burada. 8 saat 30 dakika. Hemen dünkü yolculuğumuzu yani takvim günü olarak bir önceki günde kalan bölümünü ekleyelim şuraya. 2 saat 15 dakika daha ekleyelim ve 5, 4 ve 10. 10 saat 45 dakika yolculuğumuz sürdü arkadaşlar. Aynı sorunun farklı bir çözüm yoludur bu da.